Ford Focus Garage kanalından herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün sizlere park ampulleri nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Öncelikli olarak elimize bir düz tornavida alıyoruz ve şurada görmüş olduğunuz vida başını söküyoruz. Şurada arkadaşlar bir tane tırnak var. Bunu aşağı doğru bastırıyoruz. Aynı tırnaktan şu arada bir tane daha var. Ona da bastırıyoruz. Ve bu şekilde tırnaklardan kurtararak farımızı ön kısma doğru alıyoruz. Arkadaşlar, park ampulünün bulunduğu yuva burası. Önce tozluk kapağını çıkartıyoruz. Şu şekilde gördüğünüz bir ucunda plastik uç kısmı var. Bunu tornavidayla iç kısmındaki yuva bölümüne takıp sola doğru çeviriyoruz bu parçayı. Tırnağından kurtararak bu şekilde şimdi yukarıya doğru alıyoruz arkadaşlar. Evet. Ucundaki diğer ampulümüzü çıkartıyoruz. Ve dipsiz ampul takacağız buraya bir tane. Şurada arkadaşlar yuva kısmı var. Şu şekilde takıyoruz ve arabadan parkları açarak ampulün yanıp yanmadığını kontrol ediyoruz. Bu şekilde ampul değişimini yaptıktan sonra arkadaşlar, bakın şurada ampul yuvasında şuralarda tırnaklar var arkadaşlar. Bu tırnakların şu yuvayı da göster. Yuvanın içine. Evet, yuvanın içinde de görüyorsunuz o tırnakların geçebileceği yuvalar var. Oralara o tırnaklar geçiyor ve geçtikten sonra da kitlemesini sağlıyor arkadaşlar. Daha sonra toz kapağını tekrar unutmuyoruz. Yerine monte ediyoruz. Farımızı yerine oturtuyoruz. Vidasını sıkmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, yanıp yanmadıklarını kontrol ediyoruz. Böylece park lambalarının değişimini tamamlamış olduk. Herkese iyi günler dileriz. Kolay gelsin.